Merhabalar. Bugün ikinci çakra, Svadhisthana çakra, sakral çakrayı işleyeceğiz. Sakral çakra göbek deliğimizin dört parmak altında olan bölge. Bir elinizi isterseniz o bölgeye koyun. Hissedin orayı. Rengi turuncu. Svadhisthana ikametgah, yer anlamına geliyor Sanskritçe'de. Aynı zamanda cinsel bölge ve ikili ilişkilerde e, sağlıklı bir cinsel yaşam, dengeli bir cinsel yaşam ve aynı zamanda bilinçaltı ve zihin eski döngülerle de ilgili, karmik döngülerle de ilgili. E, bu bölge zihinle ilgili dedik e, ve bilinçaltıyla da ilgili. E, ifade edemediğimiz duygularımız, e, bilinçaltında bir takım e, yaralara, çiziklere, e, ruhumuzda bir takım e, çiziklere sebep oluyor. E, biliyoruz ki e, ifade edilmemiş duyguların da bir titreşimi var, değil mi? E, ve bu merkez diyor ki ifade et diyor. Ve samskara diyoruz. İfade edilmemiş, ruhumuzda yaralı, ruhumuzdaki o duygu ve düşüncelerin depolandığı yere. E, mesela başımız ağrıyor, boynumuz tutuluyor, kürek kemiklerimizin arasında bir sıkıntı hissediyoruz. E, genelde bu bedenimizde gördüğümüz bu fiziksel sandığımız e, ağrılar, dolaşan rahatsızlıklar da bu duygu ve düşüncelerin ifade edilmemesinden, ağrılar da dahil buna, e, bu samskara dediğimiz e, yumak, bir ana enerji kaynağı gibi düşünün. İyice o böyle kilitleniyor. E, onun için bu bölge e, biraz hani zihin çalışmaları da bu bölgede yapmak etkili oluyor. Sakral çakra ile ilgili. Dengeli bir sakral çakra dedik. Yani ne çok aşırı Ne hiç çalışmayan, tadında ve kararında çalışan bir cinsel çakra. Onun için hani hep bu merkezler, hani daha içgüdülerin olduğu merkez, hayvanlarda da bu çakralar var. Kök ve e, sakral çakra. Hani sanki bu bölgeler biraz daha atıl kalmış gibi belki düşünülebilir. E, ben çok sağlıklı bir beden için bunların da normal çalışması gerektiğine e, inanıyorum. Yani hepsi birbiriyle uyum içinde olmalı. Hepsi kendi görevini ve vazifesini yapmalı diye düşünüyorum. Şimdi gözlerinizi kapatın. Elinizi koyun o bölgeye ve sağ elinizi koyabilirsiniz. Ve o bölgeye nefes alıp verin lütfen. Ve turuncu rengi yayın. Evet, biraz o bölgeye bir farkındalık getirdik. Şimdi bu bölgeyle ilgili çalışmak istiyorsanız asana bazında şöyle söyleyebilirim. Bütün kalça açıcıların hepsi bu bölgeye hizmet verecektir asana olarak. Onun dışında birçok meditasyon çalışmaları da yapıyoruz sakral bölgeyle ilgili. Bugün size e, bir asana, evet yapalım. Bhujangasana kobra çalışması sakral bölgeyi aktif hale getirir. Ee, evet yapalım. Evet, yüzü koyun uzandım. Ayaklarım gevşek. Ellerimi evet açtım iki yana ve farkındalığımı sakral bölgeme getirdim. Göbek deliğimin dört parmak altına. O bölgeye nefes alıyorum. O bölgeye nefes veriyorum. E, karnımı ağırlaştırıyorum. Göbek deliğimi her nefes alıp verişte biraz daha ağırlaştırıyorum. Sanki nefes oradan alıyorum, oradan veriyorum.
Yavaşça nefes alıp yavaşça bırakıyorum. Siz bu duruşlarda biraz daha uzun kalabilirsiniz. Şimdi aynı bir asana daha göstereyim. Şalabasana çekirge dediğimiz bir duruş da bundan çok aktif hale geliyor. Yine yüzü koyun uzandım. Ellerimi, avuç içlerim, evet, kendime doğru. Avuç içlerim, yani elimin dış yüzü matta, iç yüzü bacaklarımda. Elin dış yüzü mata değiyor. Nefes aldım. Alın yerde düz bir çizgi halindeyim. Bacaklarım birleşik. Buna çekirge de deniyor. Nefes aldım, verirken fırlattım. Yine farkındalığım göbek deliğimin altında. Yavaşça bıraktım. Ellerimi çözdüm ve kalçalarımı sallandırdım. Siz bunu biraz daha uzun yapabilirsiniz. Ve şimdi bu bölgeyle ilgili bir de yine bir banda yapalım. Bu sefer göbek deliğini içeri çekeceğiz. Biraz evvel, daha evvelki kök çakrada göbeğin altını, şimdi tam göbek bölgesini içeri çekeceğiz. Burada alt kısmıyla beraber çekebilirsiniz. Derin bir nefes alıp verin. İkinci nefesi alın, göbek deliğinizi içeri doğru çekin. Nefesi alalım. Ağızdan boşaltalım. Omurga dik. İkinci nefesi al, omurga dik. Ve tut. Çek göbek deliğini içeri. Kalabildiğin kadar kal. Ve boşalt. Karnı çöz önce. Göbeği boşalt. Bunu bir kez daha uygulayalım. Derin bir nefes alalım. Bu nefesi verelim. İkinciyi al ve tut. Çek göbek deliğini içeri. Kalabildiğin kadar kal.
Karnı çöz, nefesi boşalt. Burundan nefes al. Ağızdan bu nefesi boşalt. Bunu dört kere, beş kere yapabilirsiniz. Bu söylediğim metotları, e, bandaları yaparken e, sınırlamalarını e, bir beyin ameliyatı geçirmişseniz, hani yüksek tansiyon hastasıysanız e, kısıtlamalı yapılıyor. Ama bu söylediğimiz üç, dört e, tekrarları e, bir şeyi yoktur. Yine e, kontrollü bir şekilde yaparsanız, hani bunu çok da uzun olarak yapmayın lütfen. Yani bir hoca eşliğinde de yapabilirsiniz. Yani orada olmanız bile hani o banda çalışmalarında hani hafif bir içeri çekme ve bırakma. Hani çok nefesi uzun tutmayabilirsiniz. Ee, bunu yapabiliriz sakral bölgeyle ilgili. Gözlerimizi yavaşça kapatalım. Ve farkındalığımızı yine sakral bölgeye getirelim lütfen. İsterseniz bu bölgeyle ilgili ifade etmeyi söylemiştik. Nefes alıp verirken ifade edip etmek isteyip de istemediğiniz, yani yapamadığınız neyse ifade etmeyi bir çalışalım meditasyonda. İçinizden geleni söyleyin lütfen. Kendinizi tamamıyla ifade edebildiğiniz halinizle, cümlelerinizi seçerek öyleymiş gibi yapabilirsiniz. Kendimi ifade etmeyi seçiyorum.
Ve bunu hakkınız olarak düşünün. İfade etme hakkınızı kullanın. Daha tam, daha özgür, daha siz gibi. Ve insan isterse bu samskaralar değişiyor. Öncelikle başka türlü sistem çalışmıyor. Yani bunu seçiyorsunuz, istiyorsunuz ve onlar bilinçaltından özgürleşip çıkabiliyorlar bu çalışmalarla. Evet. Namaste. Sevgiyle.